Evet arkadaşlar, gelin şimdi beraber birazcık test çözelim. Ee, ilk soruya zaten bakmıştık konu anlatımı içerisinde. Ee, ikinci soruya şöyle bir göz atalım bakalım neymiş. Şimdi Arif ve Buse aynı okula giden iki öğrencidir. Arif'in evini vermiş, bakın okulu vermiş, Buse'nin evini vermiş. Ben e, soruyu tekrardan şuraya aktaracağım şöyle. Şurası Arif'in evi olsun, şurası okul olsun, şurası da Buse'nin evi olsun arkadaşlar. Arif dakikada altmış metre yürürken Buse dakikada elli metre yürümektedir. Bakın Arif'in hızı altmış metre, Buse'nin hızı elli metre diyebilirim bir dakikada düşünürsem. İkisi aynı anda evlerinden okula doğru yola çıktıklarında Arif derse iki dakika erken varırken Buse derse iki dakika geç kalmaktadır. Okul Arif ve Buse'nin evlerine eşit uzaklıktadır. Bu bilgilere göre Arif ve Buse evden çıktıklarında dersin başlamasına kaç dakika vardı? Şimdi arkadaşlar ben soruya sondan başlayarak şunu söyleyeyim o zaman. Bunlar evden çıktıklarında dersin başlamasına t dakika olsun. Dersin başlamasına t dakika var diyorum. Şimdi bakın şu ikinci maddeye geri dönüyorum. İkisi aynı anda evlerinden doğru yola çıktıklarında Arif derse iki dakika erken varırken Buse iki dakika geç kalıyormuş. O zaman şöyle diyorum. Arif iki dakika erken vardığı için t eksi iki dakikada okula varırken Buse iki dakika geç kalmış. T artı iki dakikada okula varmış. Şimdi ben artık bakın hızı biliyorum. E, süre hakkında bir yorum yaptım. O zaman iş nereye geldi artık? Yol kısmına geldi. Şimdi Arif'in evinden okula e, aldığı yolu hız çarpı zamandan altmış çarpı t eksi iki. Buse'nin de e, yine okula aldığı yolu hız çarpı zamandan elli çarpı t artı iki biçiminde yazabilirim. E, ikisi de eşit olduğu için bunları birbirine eşitlemekten başka yapacağımız bir şey yok. altmış t eksi yüz yirmi eşittir elli t artı yüz dersem bakın karşıya attım. on t eşittir iki yüz yirmi gelip t dediğim değer yirmi iki olarak gelecektir. Yani okulun başlamasına yirmi iki dakika varmış evden çıktıklarında. Tamam, işte bu soruyu da böyle çözebilirsiniz. Yani sorunun uzunluğundan, şeklinden falan korkmanıza gerek yok. Aslında adım adım incelediğinizde ilk soru da ne kadar kolaydı bakın. Bu da yine aynı şekilde kolay olarak geldi. Evet, şimdi üçüncü sorudan devam edelim arkadaşlar. Bakın şöyle bir altıgen şekli vermiş. A, B, C, D, E, F düzgün altıgeni şeklinde tasarlanan şehir parkının çevresi üç yüz metredir. Bu parkın A köşesinde bisikletleriyle bekleyen Neslihan'ın hızı saatte V bir metre, Perihan'ın hızı saatte V iki metredir. Ben yine buraya bunu bir aktarayım arkadaşlar. Şöyle altıgeni çizelim.
Şimdi A, B, C, D, E ve F dersem bakın buradan V bir hızıyla Neslihan, V iki hızıyla Perihan e, bekliyor bisikletleriyle. Şimdi şeklin çevresi üç yüz metre ise o zaman her bir kenarının elli metre olduğunu da yazalım. Şöyle bir bağıntı veriyor altta. üç V bir eşittir iki V iki diyor. O zaman ben buradan Neslihan'ın hızını iki V, Perihan'ın hızını da üç V ile ifade edebilirim. Yani şu V birin tarafına iki V, V ikinin tarafına da üç V şeklinde ifadeleri yerleştirebilirim. Şimdi buna göre diyor e, maddeleri okumaya başlıyorum. Birinci maddeye baktım. İlk kez E noktası ile D noktası arasında karşılaşırlar. Hemen bir yorum yapıyorum. İşlem yapmaya gerek olduğunu sanmıyorum. Şimdi birisinin hızı üç, birinin hızı iki V. Yani üç olan daha fazla yol giderken iki V olan daha az yol gidecek. Yani birisi üç kare kadar, üç kenar kadar giderken diğerinin iki kenar kadar gitmesi gerekiyor. Bak üç V ile giden üç kenar giderse D'ye gelir. iki V ile giden iki kenar giderse E'ye gelir. E karşılaşmaları da E ve D arasında olur. O yüzden ilk yargı doğrudur diyebilirim. Geldim ikinciye. Şimdi ilk kez E D kenarı üzerinde E noktasına yirmi metre uzaklıkta karşılaşırlar. Gençler hemen şöyle bir deniyorum. Tamam, diyelim ki doğru olsun. Burası yirmi metre ise o zaman buraya kaldı otuz metre. Bakalım süre olarak tutacak mı bu ifade? Şimdi şöyle bakıyorum arkadaşlar. Neslihan için elli buradan geldi. elli geldi. yirmi de buradan geldi. Yani yüz yirmi metre yol geldi. iki V hızıyla T sürede diyorum. Şimdi aynı şeyi Perihan için yazıyorum. Perihan elli, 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 yüz elli, otuz da buradan yüz seksen metre yol geldi. üç V hızıyla T sürede. Gerçekten de bakın T'ler buradan altı. Yani bakın böldüğünüz zaman altı olarak geldiğini görüp evet E ve D arasında E'ye yirmi metre uzaklıkta karşılaşırlar ifadesinin doğru olduğunu çıkartabilirim. Üçüncü yargıya baktığımızda da ikinci kez B C kenarı üzerinde B kenarına on metre uzaklıkta karşılaşırlar. Burası on ise buraya kaldı kırk. Artık V iki hızıyla giden buradan gidecek. Yani üç V. V bir ile gelen de iki V hızıyla böyle devam edecek. Bakın V ikiyi hesaplıyorum. otuz, elli daha seksen, kırk daha yüz yirmi eşittir iki V çarpı T demeliyim. Diğerine de yirmi, yetmiş, yüz yirmi, yüz yetmiş, yüz seksen eşittir üç V çarpı T demeliyim. Bakın yine gerçekten de buradan altı olduğunu görürsünüz. Ve üçüncü maddenin de doğru olduğunu söyleyebilirim. Bu durumda bir, iki, üç yargılarının üçü de doğrudur diyebiliriz arkadaşlar.
Devam edelim o halde soru dörtten. Şimdi bakın dairesel bir yarış parkurundan bahsediyor soruda. Dairesel bir yarış parkurunda Temel başlangıç noktasından harekete başlıyor. Dursun ise Temel'den yirmi dört dakika sonra aynı noktadan zıt yönde harekete başlıyor. Her ikisi de yol boyunca hiç durmadan sabit hızlarla hareket ediyorlar. Temel harekete başladıktan kırk dokuz dakika sonra Dursun'la ilk kez karşılaşıyor. Bu karşılaşmadan bir süre sonra ikisi aynı anda başlangıç noktasına varıyorlar. Buna göre Temel'in hızının Dursun'un hızına oranı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar yine şöyle e, dairesel bir pist çiziyorum. Başlangıç noktası burası olsun. Temel'le Dursun başlangıç noktasından harekete başlıyorlar. Şimdi Dursun ise Temel'den yirmi dört dakika sonra aynı noktadan zıt yönde harekete başlıyor. Yani Temel buradan harekete başlasın, V T hızla diyelim. Dursun da buradan başlayacak, V D hızla diyelim buna da. Şimdi bakınız şunu söylüyor. E, Dursun Temel'den yirmi dört dakika sonra başlıyor. O zaman Temel yirmi dört dakika boyunca yol aldı. Atıyorum buraya geldi arkadaşlar. yirmi dört dakika boyunca. Artık Dursun da harekete başladı. Sonra yol boyunca hiç durmadan sabit hızlarla hareket ettiler. Temel harekete başladıktan kırk dokuz dakika sonra Dursun'la ilk kez karşılaştı. Şimdi gençler ben şu yolu o zaman yirmi dört V T diyorum. Neydi? Hız çarpı zamandan. Şimdi artık Temel burada, Dursun burada. Temel harekete başladıktan kırk dokuz dakika sonra karşılaştıkları için şurada karşılaşsınlar. yirmi dört dakika zaten Temel tek başına gelmişti. kırk dokuz dakika geçmesi için buradan buraya yirmi beş V T yol alması gerekir. Dursun'un da buraya yirmi beş V D yol alması gerekir. Artık şu noktada karşılaştılar. Temel buradan devam edecek V T hızıyla, Dursun buradan devam edecek V D hızıyla ve bunlar yine e, karşılaşmadan bir süre sonra ikisi aynı anda başlangıç noktasına varacaklar. Hızların oranını istiyor. Şimdi arkadaşlar artık Dursun bu yoldan devam ediyor. Peki Dursun'un aldığı yol yirmi beş V T, yirmi dört V T'den kırk dokuz V T eşittir. Hızına V D demiştim. Süresine T diyorum. Temel de buradan devam ediyor. yirmi beş V D yol alacak. V T hızıyla yine aynı zamanda karşılaşacakları için başlangıç noktasında T süre olarak yazıyorum. Buradan benim işim T ile falan değil. Benim hızım, benim işim hızlarıyla arkadaşlar. O yüzden oranlayabilirsiniz. Bakın şöyle bir oran yaparsam T'ler zaten birbirlerini götüreceklerdir. Bir içler dışlar çarpımıyla bu mesele biter. Yani yirmi beş V D'nin karesi bakın Buradan da kırk dokuz V T'nin karesi. E ne yapacağız? Mesela buraya ben kırk dokuz dersem şuna ne diyecektim? yirmi beş diyecektim. Temel'in hızının yani V T'nin V D'ye oranını istiyor. Tabii ben bunların karelerin oranını biliyorum. Yani V T bölü V D'nin karelerinin oranı yirmi beş bölü kırk dokuz gelir. O zaman buradan oran beş bölü yedi olarak gelecektir diyebiliriz. Ama olay bu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gelin altıncı sorudan devam edelim. Ee, biraz daha böyle farklı görünüyor soru. Şimdi bakın, Zeynep evinden markete gitmek için arabasıyla yola çıkıyor. Aracın toprak yolda hızı V bölü üç kilometre, asfalt yoldaki hızı saatte V kilometredir. Zeynep'in gittiği asfalt yolun uzunluğu toprak yolun uzunluğunun iki katıdır. Saat on bir sıfır üçte aracıyla yola çıkan Zeynep on bir on üçte markete ulaştığına göre toprak yoldan asfalt yola geçerken saat kaçı gösterir? Şimdi ben yine şekli şuraya çiziyorum. Şöyle bir yol, burası asfalt yol, bir de buradan toprak yol geliyor. Zeynep'in evi burası. Burası da market arkadaşlar. Şimdi arabasıyla yola çıkmış Zeynep. Aracın toprak yoldaki hızı V bölü üç kilometre. Asfalt yoldaki hızı da V kilometreymiş. Bunu bana belirtiyor. Zeynep'in gittiği asfalt yolun uzunluğu, yani burası toprak yolun uzunluğunun iki katıdır. O zaman toprak yolun uzunluğuna x kilometre dersem asfalt yolun uzunluğuna iki x kilometre diyeceğim arkadaşlar. Saat on bir sıfır üçte aracıyla yola çıkan Zeynep on bir on üçte markete ulaşmış. Yani kaç dakika sürmüş? on dakika sürmüş bu yol. Buna göre e, ne diyor? Toprak yoldan asfalt yola geçerken saat kaçı gösterir? Şimdi bakın, dikkat edilmesi gereken şey şu. Kilometre olarak verdi hızı ama süreyi dakika olarak verdi. O zaman ne yapacaksın? Süreyi e, saate çevireceksin. E, on dakika demek ne demek arkadaşlar? Orantı olarak şöyle göstereyim hemen yan tarafta. Ne diyeceğim? bir saat altmış dakika ise on dakika kaç saattir? Çapraz çarpım yaptım. on bölü altmış yani bir bölü altı saattir. Değil mi toplam süre? Şimdi ben asfalt yolda kaç saat gittim? E, toprak yolda kaç saat gittiğimi bilmediğim için şunu yapıyorum. Diyorum ki toprak yolda T saat gittiğimi düşüneyim. Asfalt yolda bir bölü altı eksi T saatte gitmişimdir. Çünkü toplam yolu bir bölü altı saatte gittim değil mi? Hani T saat dersem geriye bir bölü altı eksi T saat kalır. Devam ediyorum. Arkadaşlar şimdi asfalt toprak yol için hesaplıyorum. Yol eşittir hız çarpı zaman. Şimdi geldim asfalt yola. Yol eşittir Hız çarpı bir bölü altı eksi t, yani zaman. Benim işim zamanla. O zaman ne yapalım? Oranlayalım bence. Şimdi bakın şuradan bir oranlama işlemi yaparsam şu x'ler birbirini götürecektir. Burada bir bölü iki kalacaktır. Hemen içler dışlar çarpımı yapıyorum. Yukarıdan iki V T bölü üç. Aşağıdan da direkt bir ile çarptığım için bir şey değişmeyecek. Dağıtarak yazıyorum. V bölü altı eksi V T olarak gelecek. Atıyorum bunu bunun yanına. Bakın arkadaşlar artı V T olarak gelir. Topladınız. Ne geldi? beş V T bölü üç eşittir V bölü altı. V'leri salladım. Buradan otuz T eşittir üç geldi. Yani T dediğim değer üç bölü otuzdan bir bölü on saat. Demek ki ben toplam, toprak yolu bir bölü on saatte gelmişim. bir bölü on saat sonra asfalt yola çıkmışım. Asfalt yola geçerken saat kaçı gösterir? Gençler bir bölü on saat demek bir bölü on çarpı altmıştan altı dakika demektir. E ben on bir sıfır üçte evden çıkıyorsam altı dakika sonra on bir sıfır dokuzda asfalt yola geçmişimdir diyebilirsiniz. Olay bu. Devam edelim. Şöyle farklı gördüğümüz bir soru varsa onu yapalım. Bakalım. Şimdi şöyle bir soru var burada. Mesela heh, gidiş dönüş ortalama hız, zaten bunu söylemiştik ortalama hızın nasıl yapıldığını. Bir tane örnek çözmüştüm. Çok üzerine durmaya gerek yok. Mesela örnek sekize bakabiliriz arkadaşlar. sekizinci soruya bakalım. Şimdi trafikte hız kontrolünü sağlamak için saatte yetmiş kilometre ve üzeri araçlar radar takibine yakalanmaktadır. Ahmet üç yüz doksan kilometre uzunluğundaki yolu aracıyla altı saatte tamamlamıştır. Ahmet yol boyunca her saatin sonunda hızını on kilometre arttırdığına göre yolculuğun kaç saatinde radara yakalanmamıştır? Şimdi çok böyle şey, radar var işte her saatte hızını arttırıyor. Çetrefilli bir soru gibi görünüyor ama aslında değil. Bakın yetmiş kilometre ve üzerinde radara yakalanacağız, tamam. Şimdi ben üç yüz doksan kilometre uzunluğunda yola çıktım. altı saatte tamamlayacağım. Bakın yol boyunca her saatin sonunda hızımı on kilometre arttıracağım. O zaman ben V kilometre hızla başladım. Bir saat gittim. Çünkü her saatin sonunda diyor. Bir saatin sonunda hızımı on kilometre arttırdım. V artı on oldu. Yine bir saat gittim. Yine on kilometre arttırdım. Yine bir saat gittim. Arttırdım. Bir saat gittim. Özür dilerim. Şurası yirmi. Şurası otuz olacaktı. Yine bir on kilometre arttırdım. Yine bir saat gittim. Ve V artı elli ile yolu bitirdim. Neden? bir, iki, üç, dört, beş, altı saati artık ben tamamlamış oldum. E, alınan yol hız çarpı zaman, hız çarpı zaman, hız çarpı zaman. bir ile çarpmanın pek bir önemi olmayacağı için tamamı, yani yol buradan V kilometre gelirken buradan V artı on gelecek. O zaman şunları toplamam yeterli. O yüzden toplam alınan yol altı V artı bakın doksan, yüz yirmi, yüz kırk, yüz elli olduğunu söyleyebiliriz. Bunun da tamamı üç yüz doksana eşitmiş arkadaşlar. Yani altı V eşittir iki yüz kırk, V eşittir kırk kilometre bölü saat olarak gelmektedir. Ne diyor? Yolculuğun kaç saatinde radara yakalanmamıştır? Şimdi ben kırk kilometre hızla yola çıktım, radara yakalanmadım. Bir saatin sonunda hızım elli kilometre oldu, yakalanmadım. altmış kilometre oldu hızım, yakalanmadım. Ama artık bakın bir saat kırk kilometreyle gittim, bir saat elli kilometreyle gittim, bir saat altmış kilometreyle gittim ve hızımı yetmiş yaptığım an artık radara yakalandım. Yani yolculuğumun ilk üç saatinde radara yakalanmadan gitmiştir ee, bu kişi Ahmet. Şimdi devam ediyorum. Soru dokuza bakalım. Tren sorusu var çünkü orada da yine biraz daha farklı. Şimdi arkadaşlar tren soruları için şunu söyleyebiliriz. Ee, değişen bir şey yok. Yani yine yol eşittir hız çarpı zaman ama burada alınan yol alınan yol tren boyu artı tünel boyu. Tabii tünel yerine köprü diyebilir. Artı soruda ne verirse. Yalnız arkadaşlar tren sorularına şuna dikkat etmek lazım. Genelde birimlerden sıkıntı çıkartıyor. Yani hani orada mesela metre diyor, kilometre diyor, dakika diyor, saat diyor. Biraz kafa karıştırıyor. O yüzden genelde kilometreye çevirerek yapılır böyle sorular. Bakın hızın birimi neyse yol uzunluklarını da hızın birimine çevirmek lazım. Çünkü hızı çevirmek biraz daha zor. Çünkü hız kilometre bölü saat, metre bölü dakika ya da metre bölü saniyedir. Ama yol direkt kilometredir ya da metredir. Hani ya da santimetredir, her neyse. Şimdi bakınız <clears throat> uzunlukları sırasıyla bir kilometre ve dört yüz metre olan iki tünelden birincisinin bitiş noktasıyla ikincisinin başlangıç noktası arasındaki uzaklık beş yüz, beş bin beş yüz metredir. Şimdi ben şöyle resmediyorum. Şurası tren. Trenin boyunu vermiş mi bana? Evet, uzunluğu yüz metre demiş. Şurada bir tünel var arkadaşlar. Tünel bir kilometre. Şöyle bir aralık vermiş beş bin beş yüz metre. Ve burada bir tünel daha var. Bu da dört yüz metre. Şimdi diyor ki bana uzunluğu yüz metre, saatteki hızı yetmiş kilometre olan tren saat on üç sıfır sıfırda birinci tünele giriş yaptığına göre ikinci tünelden tamamen çıktığında saat kaçı gösterir? Şimdi arkadaşlar bakalım soruya. Ee, bakınız şunları hani birimi çevirirken hızın birimine çevirin demiştim ya, yetmiş kilometre, yani kilometreye çevireyim o zaman ben bunları. Şimdi yüz metreyi kilometreye çevirirsem yani trenin boyunu sıfır onda bir kilometre olduğunu görürüm. bir kilometre zaten tünelde bir sıkıntı yok.
beş bin beş yüz metreyi de yine kilometreye çevirirsek beş buçuk kilometre ve dört yüz metreyi de yine kilometreye çevirirsek sıfır nokta dört kilometre geldiğini söylerim. Şimdi alınan yol eşittir hız çarpı zaman. Alınan yol tren boyu artı tünel artı, burada bir arada boşluk var, bir daha tünel var. Hepsinin toplamını alacağım artık. Yani alınan yol trenin boyu sıfır nokta bir kilometre, e, tünel var bir kilometre, beş buçuk kilometre ve bir tane daha tünel var sıfır nokta dört kilometre eşittir. Hızım yetmiş kilometre. Geçen süre t diyorum. Bulduğum süre ne olacak? Saat olacak. Buna dikkat. Arkadaşlar bunları toplarsak bakın bir nokta bir oldu. beş nokta beş ile toplarsam altı nokta altı, sıfır dört daha toplamda yedi oldu. yedi eşittir yetmiş T. O zaman T dediğim değer yedi bölü yetmiş. Yani bir bölü on saatte ben bu tünelden çıkmışım arkadaşlar. Ne diyor? İkinci tünelden tamamen çıktığında saat kaçı gösterir? Yani bir bölü on saat sonrasını istiyor. bir bölü on saat sonrası da altı e, dakika sonra demektir arkadaşlar. E ben girdiğimde saat on üç sıfır sıfırdı. altı dakika eklersem on üç sıfır altıda ben bu tünelden çıkmışım. Olay bu. İsterseniz de son soruya bakalım. Hadi kalmasın burada. Şöyle bakalım. Şimdi onuncu soruya baktığımda mavi ve pembe parkurlardan oluşan yolda sabit hızla hareket eden üç araçla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Birinci araç pembe parkuru saatte altmış kilometre hızla dokuz dakikada tamamlamıştır. Ee, ikinci araç mavi parkuru saatte seksen kilometre hızla üç dakikada tamamlamıştır. Üçüncü araç tüm yolu altı dakikada tamamlamıştır. Üçüncü aracın saatteki hızı kaç kilometredir? Oh, vermiş de vermiş bilgileri ama hiç zor bir soru değil. Bakınız şimdi neden zor bir soru değil. Ben birinciyi hemen e, yapıyorum. Birinci araç pembe parkuru saatte altmış kilometre hızla dokuz dakikada tamamlamış ama olmamış. Çünkü dokuz kilometre altmış kilometre olarak veriyor. Süreyi dakika olarak veriyor. Saat olarak vermeliydi. Ne yapıyorsunuz hemen? Orantı kuruyorsunuz. bir saat altmış dakikaysa dokuz dakika kaç saattir? Oradan da T dokuz bölü altmış dakika olarak gelecektir. Bakın o zaman pembe parkurun uzunluğu, yani X pembe diyorum. altmış kilometre hız dokuz bölü altmış saat olacak burası, özür dilerim. altmışlar giderse dokuz kilometredir pembe parkurun uzunluğu. İkinciye geldim. Mavi parkurun uzunluğunu bulacağım. Gençler mavi parkuru da seksen kilometre hız ile üç dakikada tamamlamış. üç dakika demek üç bölü altmış saat demektir. Yani bir bölü yirmi saat gelecektir. Oradan da V X mavi hız çarpı süreden dört kilometre olarak geldi. O yüzden ben ne diyorum? Tamamı dokuz artı dörtten on üç kilometredir arkadaşlar. Üçüncü araç tüm yolu altı dakikada almış. Üçüncünün hızını bilmiyorum. altı dakika olduğunu biliyorum. altı dakika demek ne demektir? bir bölü on saat demektir. Yani bir bölü on çarpı V'den V'nin yüz otuz kilometre bölü saat olduğunu söyleyebilirim. Benden istenen de üçüncü aracın saatteki hızını sormuş. yüz otuz kilometre olduğunu görebilirsiniz. Arkadaşlar işte hız problemlerini bu şekilde çözebilirsiniz. Biraz daha e, ayrıntılı sorular olabilir, şekilli sorular olabilir. E, ben burada olabildiğince farklı soru tiplerini göstermek istedim. E, o yüzden umarım faydalı olmuştur. Tekrardan görüşmek üzere.